Gençler ve mahremiyet bilinci. Bir perde ki yırtıldığında sadece beden değil, insanlık da görünür hale gelir. Mahremiyet nedir, kimdir, nerededir? Mahremiyet yalnızca örtünmekle sınırlı olmayan bir bakış, bir duruş, bir susuş, bir hatıra, bir sır, bir sessizlik. Yani insanın kendine ayırdığı, Rabbine emanet ettiği ve başkasına göstermeye kıyamadığı o derinliktir. Biz mahremiyeti çoğu zaman kadınların giyiminde, evlerin perdelerinde, kapalı kapılar ardında aradık. Oysa mahremiyet, insanın kendi kalbine çektiği bir perdedir. Ve gençlik, o perdeyi korumakla imtihan edilen en heyecanlı, en fırtınalı, en çabuk incinen çağdır. Bugün bir genç mahremiyetini kaybettiğinde sadece bedenini değil, yönünü, özünü ve Allah'la olan bağını da yitirebilir. Çünkü mahremiyet sadece sakınmak değil, aynı zamanda bilinçle yaşamaktır. Mahremiyetin kaybolduğu çağda genç olmak. Bugünün gençleri hiç kimsenin konuşmadığı ama herkesin içinde taşıdığı büyük bir yükle yaşıyor. Görünmek zorunda olmak. Sosyal medya, ekranlar, algoritmalar ve trendler onlara sürekli diyor ki göster, paylaş, katıl, ilgi çek, beğenil, fark edil. Ama bu çağrılar aslında onlardan neyi alıp neyi götürüyor? Bir genç her paylaşımında biraz daha kendinden soyunuyor. Her iltifatta biraz daha gerçekliğini kaybediyor. Her dikkat çekici davranışta aslında ruhunu bir adım daha yalnızlığa sürüklüyor. Çünkü insan herkese açıldığında Allah'a kapanır. Mahremiyetin yok olduğu yerde haya, hayanın kaybolduğu yerde ise izzet biter. Bugünün gençliği sınırsız özgürlüğe teşvik edilerek sınır bilmeyen bir nesle dönüştürülüyor. Ama sınır bilmeyen bir genç zamanla kendini de bilmemeye başlar. Mahremiyetin katmanları, tenin ötesinde bir korunma. İnsan bedeni elbette mahremdir. Ama mahremiyet sadece tenin örtülmesi değil, niyetin, duygunun, vaktin, dostluğun ve kelimenin de örtülmesidir. Tesettür sadece giyinmek değil, giydiklerinle neyi anlatmak istediğindir. Beden yalnızca bakışlardan değil, niyetlerden de korunmalıdır. Her giyilen kıyafet bir düşünceyi anlatır. Tesettür reklam değil, saklı kıymettir.
Her ilgi sevgi değildir, her duygu helal değildir. Kalp sadece beğenilmek için çırpınan bir vitrin değil, Rabbin nuruyla aydınlanması gereken bir sırhanedir. Her gönül kapısını açma, çünkü kalp kırıldığı zaman değil, kirletildiği zaman ölür. Her saat Allah'ın emaneti, saatler ekran başında, geceler mesajlarla, sabahlar uykularla geçiyorsa, mahremiyetin sadece bedenle değil, zamanla da deliniyor demektir. Dijital mahremiyet, herkesin gördüğü yerde kaybolmak. Eskiden mahremiyet duvarların ardında korunurdu. Bugün ise cepteki ekranla evin içine kadar giren görünmez bir istila var. Sosyal medya gençlerin zihnine sızarak sadece görüntülerini değil, duygularını da açık hedef haline getiriyor. D M kutuları, görünmez ilişkiler, gece mesajları, gizli hayranlıklar, filtreli yüzler, yalan ilgiler. Bunların hepsi birer dijital zina eşiğidir. Bir genç ne kadar çok paylaşırsa o kadar az kendine kalır. Ve unutmamalı, paylaştığın sen misin yoksa olmasını istediğin kişi mi? Allah insanı örtülü yaratmıştır. Bir gencin en büyük vakarı iffetidir ve iffet parmak uçlarında değil, kalp kararlarında korunur. Mahremiyeti korumak, hayır diyebilmenin iffeti. Mahremiyetini korumak istiyorsan hayır demeyi öğrenmelisin. Her davete gitme, her bakışa cevap verme, her övgüyü kabul etme, her samimi söze güvenme. Çünkü sınır koyabilen bir genç Allah'a yaklaşır. Ve unutma, birine hayır dediğinde aslında kendine evet demiş oluyorsun. İffetin temeli bu bilinçtir. Mahremiyetin imanla ilişkisi. Mahremiyet sadece bir sosyal etik değil, imanın kalpteki perdesidir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor, haya imandandır. Yani utanmak, sınır bilmek, edep gözetmek sadece ahlaki değil, itikadi bir duruştur. Bir genç mahremiyetini kaybettiğinde sadece davranışlarını değil, imanını da tehlikeye atar. Çünkü mahremiyet Allah'a karşı sorumluluk duygusunun dışa yansıyan kıyafetidir. Direnen gençlik, mahremiyet bir duruştur. Bu çağda iffeti korumak kolay değil ama zor olması imkansız olduğu anlamına gelmez. Yusuf gibi zindan pahasına hayır diyebilen, Meryem gibi herkesin dilinde dolaşsa da Allah katında temiz kalan, Asiye gibi Firavun'un sarayında bile kirlenmeyen gençler mümkündür. Mahremiyet bir yük değil, bir izzet tacıdır ve o tacı başında taşıyan genç yalnız kalsa da Allah'ın yanında olur.
Ey genç kardeşim, sen ne giyindiğinle, ne kimlerle konuştuğunla, ne kadar takipçin olduğunla kıymetli değilsin. Sen mahremiyetine verdiğin değer kadar değerlisin ve Allah katında kendini sakınanlar sevilir. Bu çağ seni göster diye bağırıyor olabilir ama sen sessiz kal ve Allah görüyor de. Unutma, mahremiyet bir sınır değil, bir korunma biçimidir. Bir utanç değil, bir asalettir ve bir yasak değil, Allah'ın nazarında yücelme yoludur. Allah'ım gözümüzü haramdan, kalbimizi fuzuliden, bedenimizi teşhirden, zihnimizi dağınıklıktan, vakitlerimizi israftan, sözlerimizi faydasızlıktan, dostluklarımızı fitneden, ekranlarımızı karanlıktan, gece yalnızlıklarımızı zinaya yaklaşmaktan koru. Bizi mahremiyetinle sar, haya elbisesiyle donat, iffet zırhıyla muhafaza eyle. Amin.